Tarihin en hızlı yükselen imparatorlukları. Makedonya İmparatorluğu. Büyük İskender sadece on yılda üç kıtayı fethetti. otuz yaşına gelmeden dünya haritasını sildi, kendi haritasını çizdi. Osmanlı İmparatorluğu. Sultan Selim'le sekiz yılda devletleri yıktı, halifeliği aldı. Osmanlı'yı bir anda üç kıtanın hakimi yaptı. Safeviler. Şah İsmail on dört yaşında tahta çıktı. Sadece birkaç yıl içinde İran'ı fethetti. Bir anda imparatorluğa dönüştü. Moğollar. Cengiz yirmi beş yılda Avrasya'nın yarısını ele geçirdi. Hiçbir imparatorluk bu kadar hızlı ve sert gelmedi. Napolyon'un Fransa'sı bir askeri dehaydı. Bir anda doğdu, birkaç yılda Avrupa'yı dize getirdi. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Tarihin en uzun ömürlü devletleri. Osmanlı altı yüz yirmi üç yıl. bin iki yüz doksan dokuzda kuruldu, bin dokuz yüz yirmi ikide son buldu. Üç kıtaya yayıldı, birçok fetihe imza attı. Kutsal Roma bin altı yıl, sekiz yüzde kuruldu, Napolyon'la sona erdi. Avrupa'nın siyasi merkezlerinden biri oldu. Bizans bin yüz yıl. Roma çöktü ama doğusu yaşamaya devam etti. İstanbul düşünce tarihe karıştı. Etiyopya iki bin yıl, Antik Aksum'dan modern bir yapıya kadar ilerledi. Afrika'nın en uzun ömürlü devleti oldular. Japonya iki bin altı yüz yıl. Milattan önce altı yüz altmışta kuruldu. Dünyanın en eski hanedan devleti oldu. Çin üç bin yıl. Hanedanı değişti, devlet fikri hiç değişmedi. Bugün güçlü şekilde devam ediyor. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Tarihin en komik savaş sebepleri. Domuz Savaşı. Bir İngiliz'e ait bir domuz, Amerikalı çiftçinin patates tarlasına girip ürünleri yedi. Çiftçi domuzu vurdu, olay büyüdü, iki ülke asker çıkardı. Kedi Savaşı. Modena ile Bologna şehirleri yıllardır rekabet halindeydi. Bologna kutsal saydıkları bir kediyi çaldı. Bu olay bahane oldu. İki şehir savaşa girdi. Binlerce asker öldü. Savaş on iki yıl sürdü. Pastırma Savaşı. Saint-Palais şehri Saint-Sever'e borç olarak pastırma vermek zorundaydı. Ama ödeme gecikince işler kızıştı. Tartışma büyüdü. Köy halkı silaha sarıldı. Tarih her zaman mantıklı değil. Bazen sadece inanılmaz. Daha fazlası için abone olmayı unutma. Tarihin en uzun ömürlü hanedanlıkları. Abbasiler beş yüz yıl. yedi yüz ellide kuruldular. Güçlerini kaybettiler ama halifelik yüzyıllarca ellerindeydi. Osmanlı Hanedanı altı yüz yirmi üç yıl. bin iki yüz doksan dokuzda başladı. Üç kıtayı ele geçirdi. Dünyanın en uzun süre hüküm süren Müslüman hanedanı oldular. Habsburglar altı yüz elli yıl.
Avrupa'nın dört bir yanında taç giydiler. Altı asır boyunca Avrupa'nın siyasetini belirlediler. Zhou Hanedanı, Çin, yedi yüz doksan yıl. Çin tarihinin en uzun hanedanlığı olmuştu. Neredeyse bin yıl boyunca Çin'e yön verdiler. Yamato Hanedanı, Japonya, iki bin altı yüz yıl. Milattan önce altı yüz altmışta kuruldu. Bugün bile Japonya İmparatoru o soyun temsilcisi. Daha fazlası için abone olmayı unutma. Tarihin en lüks mezarlıkları. Keops Piramidi. Milattan önce iki bin beş yüz altmışta tamamlandı. Keops için yirmi yılda inşa edildi. iki milyon taş blok ve yüz kırk altı metre yüksekliğinde. Halikarnas Mozolesi, Kral Mausolos için yapıldı. O kadar ihtişamlıydı ki mozole kelimesi onun adından geldi. Taj Mahal, Şah Cihan, eşi Mümtaz için yaptırdı. yirmi iki yılda tamamlandı. yirmi bin işçi çalıştı. Qin Shi Huang'ın mezarı, İlk Çin İmparatoru için yapılan dev kompleks. sekiz bin terakotta askeri ile mezarı korumaya alındı. Büyük İskender'in mezarı Mısır'da ihtişamla gömüldü ama yeri bilinmiyor. Altın lahit pahalı hediyeler ile gömüldü. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Tarihin en uzun savaşları. Yüzyıl Savaşları. İngiltere ve Fransa arasında tam yüz on altı yıl sürdü. Taht kavgaları, kraliyet iddialarıyla Avrupa tarihini şekillendirdi. İberya Savaşı, Müslüman Endülüs ile Hristiyan krallıklar arasındaki bu savaş yedi yüz seksen bir yıl sürdü. Sonunda Granada'nın düşüşüyle tamamlandı. Roma-Part Savaşları. Romalılarla Partlar arasında tam iki yüz yetmiş bir yıl boyunca aralıklarla çatışmalar yaşandı. Doğu-Batı rekabetinin erken bir örneği. Osmanlı-Habsburg Savaşları. Osmanlı ile Avusturya arasında iki yüz altmış beş yıl süren bu cephe savaşları Avrupa'yı kökten etkiledi. Hollanda ile Sicily adaları arasında savaş tam üç yüz otuz beş yıl sürdü. Tek bir kurşun bile atılmadı. Savaş ilan edildi ama unutuldu. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Tarihin en uzun süre tahtta kalan imparatorları. on dördüncü Louis tam yetmiş iki yıl tahtta kaldı. bin altı yüz kırk üçte dört yaşında kral oldu. yetmiş altı yaşında öldü. İkinci Franz Joseph altmış sekiz yıl boyunca imparatorlukta kaldı. on sekiz yaşında Avusturya İmparatoru oldu. Hirohito altmış iki yıl tahta kaldı. Dünya Savaşı'nı gördü, barışı yönetti. Üçüncü George altmış yıl boyunca kraldı. Amerikan Bağımsızlık Savaşı onun döneminde oldu. Kanuni Sultan Süleyman kırk altı yıl tahtta kaldı. Osmanlı'nın en uzun süre hüküm süren padişahıydı. İkinci Pedro elli sekiz yıl tahtta kaldı. beş yaşında imparator oldu. Brezilya'nın modernleşmesinde büyük rol oynadı. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.